Merhaba arkadaşlar, MasterChef 2024 haftanın ilk takım oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesi ile birlikte birinci takım oyunu kimin kazanacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. MasterChef 2024'te 8. haftanın kaptanlığını alan isim Akın oldu. Kırmızı kaptan olarak ise daha önce kendisini kırmızı kaptan seçen Zübeyde'yi seçti. Bu hafta ilk kez kırmızı takım bir kişi eksik yarışacak. Ama yarışmacı sayısı fazla olduğu için bir kişinin eksikliğini çok hissedeceklerini düşünmüyorum. Takımlar ilk takım oyununda dokunulmazlığı alabilmek için çay saati konseptinde çayın yanında yapılan ikramlık 9 çeşit ürün yapacaklar. Ürün sayısı fazla ama yapılacak ürünler hem çok zorlayıcı değil hem de hemen hemen herkesin bildiği yemekler. Takım oyununu kimin kazanacağına gelirsek, fragmanda kırmızı takımın daha sakin ve düzenli çalıştığını söyleyebilirim. Takımları genel olarak değerlendirdiğimizde eksik olmasına rağmen bence kırmızı takım daha güçlü oldu. Bu oyundaki çoğu üründe kadınların daha iyi bildiği ve yapabileceği ürünler. Kırmızı takımda da kadın yarışmacı sayısı daha fazla. Bu yüzden ilk takım oyununu kazanan tarafın kırmızı takım olacağını düşünüyorum. Mavi takımda tatlıcı olduğu ve hamur işinde iyi olduğu için Eda'ya çok iş düşüyor. Ama Eda'nın tek başına bu işin altından kalkabileceğini düşünmüyorum. Bu yüzden potaya giden isimlerden biri Eda olabilir. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce haftanın ilk takım oyunu kazanan takım hangisi olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.